Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki son günlerde gündemde yaklaşık tam kapanma, yani 15 günlük sokağa çıkma yasağı gibi haberler yer alıyordu. Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım bununla alakalı açıklamalar yaptı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. Sakarya'ya 15 günlük sokağa çıkma yasağı gelecek yönündeki iddiaların doğru olmadığını açıklayan Vali Çetin Oktay Kaldırım, şu anda böyle bir konu gündemde değil. Bu yönde bir karar henüz yok. Şu anda vatandaşların konuştuğu bazı konular var. Bu söylenti haline gelince farklı noktalara gidebiliyor. Bu konuda genel yasak kararları hükümet seviyesinde alınır. Ankara'dan bize gelen bir bilgi yok. Karantina tedbirleri dahil yerel düzeyde alınabilecek bütün kararları eksiksiz arıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Vatandaşlarımızdan tedbirlere uyma konusunda azami hassasiyet bekliyoruz. Vakaların daha fazla artmaması için daha titiz olalım, kurallara uyalım, birbirimize karşı uyarıcı olalım açıklaması geldi. Bilecik'te bir köy karantinaya alındı. Kütahya'da da bir köy karantinaya alındı. Bir diğer yandan da daha Rize illerimizde, yani Karadeniz illerimizde de birçok yerinde, mahallelerde, köylerde karantina işlemleri başlatıldı. Bilecik'te bir köyde yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında karantina uygulaması başlatıldı. Valilikten yapılan açıklamada İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu'nun Vali Bilal Şentürk başkanlığında toplandığı belirtildi. Merkeze bağlı İkizce köyünde vakaların arttığı aktarılan açıklamada köyde temassız sayılarının da çok olduğu dikkat çekildi ve köyde köye giriş çıkışlar kapatıldı ve şu anda da karantina işlemleri başlatıldı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.